Mutfakta 1 saatte bir haftalık yemek. Buradaki her tarif bir fikirdir. Zamandan tasarruf sağlayabileyim diye tıpkı kendime hazırladığım gibi videoyu çektim. Pınar Hanım'ın meşhur tarçınlı barbunyasını yapmaya koyuldum. Barbunya kavrulurken pirinci ilave ettim. Domates rendesi ve tuzu da döküp birkaç dakika daha kavurdum. Suyunu verdim ve pişmeye bıraktım. Güzelce kavrulan barbunyalara soğanı ve üzümü ekledim. En sonunda rende domatesi döktüm. Kabak sandal için kabakların içine oydum. Hepsini fırın tepsisine aldım. Zeytinyağı, baharatları ve salçayı ekleyip güzelce karıştırdım. Zeytinyağı gezdirdim. Tuz ve karabiber serptim. İkisini de fırında pişmeye bıraktım. Domatesin rengi dönmüştü. Üzerine suyunu, tuzunu ve tarçınını ekleyip usul usul pişmesi için kapağı kapattım. Pişen pilavın altını kapattım. Demlenmesi için havlu kağıt koydum. Tıpkı tire köfte gibi kıymaya sadece tuz ekledim. İyice yoğurdum. Pişerken büzüşmesin diye köfteyi şişe geçirdim. Bu şekilde donduracağım. Fırında pişen yemekleri de çıkarttım. Bütün yemeklerim benzer zamanda pişti. Tavuğu ister sote gibi istersem de kabağın içine doldurarak yiyebilirim. Hava sıcak olduğu için tezgahta çok bekletmeden hepsini kaplara paylaştırdım. Afiyet olsun.